Birer kelime vereceğiz ve onlardan o kelimeleri hecelemelerini isteyeceğiz. Aşk.
Aşk.
Kaç hece?
Bir hece.
Bir hece, doğru. 10.000 lira geliyor. Hop. Güzel. Sizin sorunuz geliyor. Öpücük.
Öpücük.
Doğru. Yakalayamadınız.
Elbet yakalayamam beyefendi. Hanımefendiye böyle atarsın, bana da böyle atarsan yakalanır mı bu? Ama adaletsizlik. Olur mu ama?
Beyefendi.
Siz adaletli olmak zorundasınız bakın.
Tabii ki, tabii ki beyefendi. Tabii ki.
Ama benim gördüğüm kadarıyla şu ana kadar şurada hiçbir adalet kokmuyor.
Biz oluyoruz zaten.
Bir kere koksun, vallahi billahi ben senden 1000 defa özür dileyeceğim.
Aynı soruyla devam ediyorum. Uygun mudur?
Tamam.
Öpücük.
Öpücük.
Heceleyelim.
Öpücük.
Doğru. Yani bu sefer de yavaş attım.